Bitkilerimizi kazana attık. Kazan burada kaynıyor. Buhar yolu ile soğutucu yardımı ile damıtarak buraya bitkinin öz suyu ve öz yağı damlıyor. Sonrasında bunu ilaca dönüştürebilmek için aldığımız bitki sularını, bitki yağlarını diğer cihazımıza aktarıyoruz. Buradan tekrardan damıtarak buhar yardımı ile buradan bitkinin yağı üstte kalıyor. Suyu alta iniyor. Gelen suyu, bitkinin öz suyunu çift eleme şartıyla bitkinin öz suyunu burada ilaç olacak şekilde topluyoruz.